Rükeler Zöşe bugün Minecraft arkadaşlar şans blokları Hunger Games oynayacağız ve Party map'indeyiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. İlk sen da videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz RG'li hepinizin beğenilerini bekliyorum. Hemen ortaya doğru koşalım ve bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Abi adam geldi, oha. Ana abi adam geldi, benim şans bloğumu çaldı ya, hırsız herif ya. Bak biri de eliyle şaplak atmaya çalışıyor. Hack var abi, hack var, gördünüz siz de. Ya hackti ya da bug'dı bilmiyorum ama efsane bir garip olaylar oldu orada. Dediğim gibi arkadaşlar, yani videoyu beğenip paylaşsanız cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Beğeniler son zamanlarda düştü. Gücünüzü gösterirseniz çok sevindirirsiniz beni regalesi. İnşallah 5000 beğeni falan gelir arkadaşlar. Bakalım ne olacak, inşallah kazanırız. Bugün tek başımayım, yanımda kimse yok. Bu videoyu da birazcık geç saatte çekiyorum yani. Bayağı bir hani açıkçası doğruyu söylemek gerekirse arkadaşlar işim vardı. Abi oha. <laughs> Oha bu ne lan? Cobweb çıktı, trollediler abi. Vallahi troll SC'ye döndü burası. Kendim bir an hani trolleniyor hissettim arkadaşlar. Dedim herhalde server'ın kurucusu bizi trollüyor ama iyi ki öyle bir şey çıkmadı yani. Harbiden bir an cidden korktum yani. Troll Survival Games'ten alıştım ya arka adamları trollemeye, böyle yok ne bileyim cobweb'lere fırlatılmaya falan alıştım. Böyle bir olay olunca da direkt şey sandım. Oha, Ender Chest mi? What? Ana burada şey olması gerekmiyor mu abi? Ne denir ona, şans bile olması gerekmiyor mu? İlginç ilginç. İlginç olaylar dönüyor arkadaşlar burada. İnşallah kazanırız ama daha vuracak bir şeyimiz bile yok. Yani adamları osurarak mı öldüreceğiz yoksa ne yaparak öldüreceğiz hiç bilmiyorum yani. <laughs> Üfleyerek de öldürebiliriz. Harbiden hiçbir fikrim yok arkadaşlar şu an. Abi adam geldi, kaç. Kaç, sıçtık vallahi sıçtık, kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Abi niye kılıç çıkmıyor? En azından bir balta ver be ya. Ana yemek veriyor bize. Yemekle savaşacağız arkadaşlar. Çorba falan fırlatacağız adama. Çorba kasesi falan fırlatacağız herhalde ya. Manyak mı abi? Ne kadar şanssız bir başlangıç yaptık. Şansıma sokayım ya. <gasps> Abi kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben öldüm şu an, biliyorsunuz değil mi? Hani ben öldüm ya. Cidden şu an öldüm. Kılıç çıkmıyor abi. Kılıç bildiğiniz kılıç çıkmıyor ya. Kılıç yok abi, adam arkamdan gelecek öldürecek yani, cadıya bile ölebilirim şu an. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Cadı da hala geliyor, görüyor beni ya. Vallahi böyle bir şerefsizlik yok ya. Nasıl görebiliyorsun anlamadım cadı ha. Ve abi armorla blok çıktı, evet. Ben kılıç çıkmayacak. Ben umudu kestim arkadaşlar. Siz de bence ümitlenmeyin. Hani bu bölümde diyor ki sen çık git, sen oynama diyor abi bana. Sana kılıç da yok, balta da yok diyor. Sana sadece yemek var diyor. Sen çık oynama diyor bize. Harbiden şu an oyun bize bunu mu söylemeye çalışıyor anlamadım arkadaşlar. Sonunda bir balta geldi, evet sonunda. O da taş balta, lanet olsun, taş baltayı sokayım. Adamlar full elmas set oldu. Biz hala burada taş balta peşindeyiz abi. Bize unlucky blok çıkıyor hep ya. Bu nedir ya? Cadı çıkar, cobweb çıkar. Lanet olsun cobweblere ya.
Harbiden arkadaşlar trollenmek de kötü bir şey ya. Şu an trollediğim insanları düşündüğümde bayağı bir sinirleniyorlardır büyük ihtimalle. Tamamdır, şurada da tuzak şeysi var, belki adamlara tuzak yapabiliriz. Ha, ne diyorsunuz? Tek şansımız arkadaşlar bu boklu pressure plate yani, belki bununla bir şeyler başarabiliriz abi. Yine yemek veriyor. Bana tek verdiği şey yemek vermek, hani başka bir bok verdiği yok cidden. Şu an sinir oldum. Hele şükür armor verdi. Armor da iyi de güzel armor vermiyor. Adamlar elmas set oldu, bakın size şöyle söyleyeyim şu an. Abi orada bir adam mı gördüm? Yok, şans bloğuymuş. Gidip hemen şunları da alalım. Buradan da tüm Türk arkadaşlara selam söylüyorum. Hepiniz adamın dibisiniz arkadaşlar. Oha, şimşek çarptı. Şimşek çarptı. Hemen oltamızı şöyle alalım. Ufak bir envanter düzenlemesi yapmak istiyorum abi. Tamamdır, galiba şu an durumumuz iyi arkadaşlar. Bir dakika, pressure plate alalım. Bu bizim hayatımızı kurtaracak olan şey arkadaşlar. Ben buna inanıyorum yani. İnşallah sizler de inanıyorsunuzdur. Buradan Emir'e ve Taner'e selam söylüyorum arkadaşlar. Hepiniz adamın dibisiniz. 12 kişi kaldı aslında. Hani bir mucize falan olsa belki oyunu kazanabiliriz de bana balta veriyor. Fark ettiniz mi? Hala bir kılıç vermedi arkadaşlar. Baltalarla geçiniyoruz ya. Harbiden balta show. Oh yeah. Balta balta pa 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 yapacağız baltayla herhalde. Hiçbir fikrim yok ve utility lucky block çıktı. Artık iki tane pressure plate var. Pressure plate spam yapacağız. Tuzak spam yapacağız arkadaşlar. Adamlar nasıl FNS spam yapıyorsa biz de onu yapacağız. Abi oha, kör oldum. Kör oldum, lanet olsun. Hiçbir boku göremiyorum. Ne yapacağım ben? Lütfen önüme adam çıkmasın abi, hiçbir şey göremiyorum. I can see Daredevil. <laughs> Bu arada arkadaşlar eğer abone olmadıysanız CSGO günlük kanalıma da abone olabilirsiniz açıklama kısmından yani. Oraya da her gün 19.00'da videolar yüklüyorum. Hatta orada bir CSGO günlüğünde soygun yaptık arkadaşlar. Bir tane jackpot videosunda sitenin kralı oldum. Bakın abi. Size demedim mi? Adamların şu durumlarına bakın. Bir de benim şu durumuma bakın ya. Fakirlik ne kadar zor bir şey ya. Adamlar full set olmuş abi. Biz hala burada Iron balta peşindeyiz. Bir dakika, adamlar beni görmedi ama galiba. Adamlar zengin, iyiler ama salaklar arkadaşlar. Evet, durumları falan iyi ama aptal çıktılar. Ben akıllı çıktım. Ben akıllı çıktım, tamamdır. Birini öldürdük arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi birazcık kaçalım abi. Bakın bu adamı tuzak hazırlayalım buraya. Bu adamı buraya tuzak hazırlayalım arkadaşlar. IsmetRG helal diyor. Türk müsün abi sen? Siz Türk müsünüz? Yok, Türk değiller ya. Türk değiller aynen. Hangisi daha iyi arkadaşlar? Benim elimdeki şu an galiba daha iyi. Bu adamı da gidip saldırsak mı ne yapsak bilemiyorum. Neyse bu adamı da gidip öldürelim arkadaşlar o zaman. Alo. Gel bakalım buraya. Gel gel. TNT buna tuzak yapmak istiyorum. Gelsene buraya. Gel lan buraya şerefsiz. Korkak mısın sen? Bu da korkak çıktı abi. <clears throat> Ya bu zenginler hep aptal mı oluyor abi? Bir dakika, işte bunu da kestik. İkili takım easy peasy ya. Abi ne kadar noobsunuz ya. Vallahi böyle bir noobluk görülmemiş. Ben de bu itemlar olacak var ya. Hani bırak böyle ikili takım olacağım bir de ölmeyi. Hani ölümsüz olurum, harbiden ölümsüz olurum ama adamlar arkadaşlar cidden geldiler benim gibi bir fakir öler ama bizim aklımız var arkadaşlar, biz proyuz, RG power yaptık ve kestik adamları. Tamamdır, şu gereksiz şeyleri atalım.
Hala baltamız var yalnız. Onu da söyleyeyim yani, hala baltamızı bırakmadık fark ettiyseniz. Bir dakika, bayağı bir envanter arkadaşlar şu an dolu yani, o yüzden düzen yapmam gerek. Hop hop, tamamdır, şöyle yapalım. Regeneration da al buraya. Artık tuzak yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Neden? Çünkü artık biz güçlüyüz, artık biz zenginiz. İşte bu. Hadi bakalım, bana sponsor oluyorlar galiba, kendilerine de buradan teşekkürler ediyorum. Şu an durumumuz iyi gençler, hani bayağı güzel bir şekilde İkili takımı kestik. Bakalım ileride neler çıkacak. Şans blokları da burada çok fazla yenileniyor biliyorsunuz ama envanterimde çok fazla gereksiz şey var abi. O yüzden bunu açıkçası doğruyu söylemek gerekirse sinir oldum. Neden böyle oldu anlamadım. Abi köpeğim var artık benim. Za gel buraya, köpeğim benim ya. İşte bu arkadaşlar, köpeğim var artık. Oha. Oha. Oha oha abi. Abi yine bir ikili takım ve bu iki. Aa, Katniss. Katniss. Katniss sağ. Abi bu ikili takımların hepsi mal. Hepsi iki, bu gelen iki takımlar hepsi benden güçlü oluyor ve hepsi benden yani mal oluyor arkadaşlar. Cidden bunları anlamadım ya ben. Harbiden hepiniz mi malsınız ya? Adama Katniss attık abi ya. Şaka gibi. Köpeğim saldırıyor ona. Köpeğim saldırıyor. Helal sana köpek. Gel buraya dostum. Gel buraya, sen de öleceksin. Diamond set. Diamond set. Diamond set. Diamond set, öl buraya. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Başka adam geldi. Clean up'a başka adam geldi. Hayır. Hayır, oha, ölmedi bu adamlar. Regeneration iç, regeneration iç. Abi, abi öldü. Öldü, durun durun, katliam çıktı. Allah, oha hacker. Oha hacker. Oha hacker. Hacker. Hacker pislik. Abi hacker pislik ya. Abi Türk hacker ya. Abi adamdaki hack'e bakın ya. Büyük ihtimalle Türk'tü arkadaşlar bu ya. Abi, abi çıldırıyorum ya. Oo, Katniss. Katniss RGR Hacker'a Katniss geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok heyecanlı şu an. Şu an çok heyecanlı arkadaşlar. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Şu an çıldırıyorum yani. Abi bir tane ok vurduk. İkinciyi de vurduk. Hadi abi ölebilirsiniz. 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 Bir dakika, envanter düzeni yapmam lazım arkadaşlar. Şunları alayım yani. Birazcık güçlenmemiz lazım. Ya sen şerefsiz misin ya? Sen şerefsiz misin? Ben o kadar hacker'ı kestim. O kadar kill aldım. Sen geliyorsun. Seni keserim diyorsun. Bok kesersin sen beni. Bok kesersin. Öleceksin. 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 Hadi bir Katniss. İşte bu. Abi. Abi ne kadar çılgınım ben ya. Harbiden ne kadar çılgınım arkadaşlar. Gelene geçene Katniss attık. Böyle bir şey var mı ya? Hacker geldi. Hacker'a bile Katniss attık. O adam Türkse yazıklar olsun sana ya. Harbiden yazıklar olsun sana ya. O adam inşallah Türk değildir yani. Şimdi arkadaşlar şu şeyleri alalım. O kadar elmas set kestik. Elmasları alamadık ya. Vallahi böyle bir şey yok, tamamdır. Diamond chest plate varsa çok iyi olur. Diamond chest plate. Diamond chest plate nerede? Orada kaldı abi. Vallahi orada kaldı. Büyük ihtimalle orada kaldı. Bak bak, Diamond chest plate'ler orada kaldı mı abi? Aynen, Diamond chest plate'ler falan burada kaldı arkadaşlar. Hani harbiden büyük kapışma oldu ya. Harbiden en heyecanlı yani şans blokları Hunger Games'ini ben burada çektim. Kask da var abi. Kaskı da alalım vallahi. Full set olduk. Gördüğünüz gibi hiçbir şey bu oyunda belli olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şey belli olmuyor. Ve deathmatch başladı. Evet, 10 saniye kaldı. Şimdi hiç belli olmaz, oyunu bile kaybedebiliriz. Hani size bunu da söyleyebilirim arkadaşlar açıkçası. Bir dakika, şimdi Power Punch 2 tamamdır abi. Abi ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Return to center, ortadayım zaten aptal.
Ana bak bak, adam da ölüyor. Öldürelim hemen şunu, öldürelim öldürelim öldürelim. Bak gelmiş item giyiyor ya. Öleceksin dostum, öl. Öldü adam, öldü adam. Regeneration içelim, regeneration içelim. Tamamdır arkadaşlar, bu server çıldırmış. Bu server çıldırmış. Ortada olmamıza rağmen canımızı götürüyor. Sen de öl, sen de öl, sen de öl. Öl ve işte bu IsmetRG has won. GG arkadaşlar. Evet, RG gücünü onlara bir kez daha gösterdik ve efsane bir şekilde oyun kazandık. Hacker'a Katniss attık, Diamond setlere Katniss attık, takımların ağzına sıçtık. Efsane bir oyundu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Buradan da tüm Türk arkadaşlara selam söylüyorum, adamın dibisiniz. Ve işte çok güzel videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.